Şimdi dedim ya, gittik biz ve e, enstitüyü de ziyaret ettik. Çok teşekkür ederim ev sahipliğiniz için. Çok da bizim için keyifliydi. Orada bir derse girdim. Dedim ki ne olur bir Türkçe dersine beni de sokun. Peki tamam. E ben de konuşabilir miyim öğrencilerle dedim. Tamam dediler. Önce onu bir müsaadenizle ekrana taşıyalım ve ondan sonra da sohbetimizi başlatalım. Sizlerden de sorularınızı bekliyoruz. Neden Türkçe öğrenmek istiyorsunuz diye sorsam ne cevap verirsiniz? Kim cevap vermek ister?
Çünkü e, Türk kültürünü öğrenmek istiyorum.
Arkadaşım ile e, Türkçe'de konuşmak istiyorum. Selam.
Size göre peki e, Türklerin en komik davranışı hangisi size tuhaf gelen, değişik gelen?
Mesela para hakkında konuşurken şöyle, şöyle yapıyor. Bu da çok komik geliyor.
Hangi Türk deyimlerini biliyorsunuz?
Bir elinin nesi var, iki elinin ses var.
Anca beraber, kanca beraber.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Taturu yiyelim, taturu konuşalım.
Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur.
En sevdiğiniz Türk tatlısı hangisidir?
Künefe.
Künefe, güzel.
Aa, helva ve baklava çok kalorisi var. Maraş dondurma çok lezzetli.
Maraş dondurma.
Evet.
En sevdiğiniz Türk yemeğini soracağım size.
Kuru fasulyeyi seviyorum çünkü e, Japon yemeğine benziyor.
Ben turş seviyorum. Turş bizim tuzlu erik gibi.
Turşu.
Turşu.
Güzel, evet.
Yoğurtu çok seviyorum. Bizde de yoğurt var. Japon yoğurt çok şekerli.
Sizde ayran var mı?
Ayran gibi içecek var, şekerli.
Kısır var mı?
Kısır? Kısır ne? Bulgur salatası mı? O kadar popüler değil.
Ha.
Hmm.
Sizde bulgur pilavı vardır ama değil mi?
Bulgur pilavı yok.
Peki nohut var mı sizde? Nohut yemeği?
Olabilir ama çok farklı.
Bezelye yemeği var mı?
Bezelye de var ama...
Çok farklı.
<laughs> Yine de çok farklı.
Böyle Türk dendiği zaman böyle tipik bir Türk ne geliyor aklınıza? Nasıl bir profil?
Misafirperver.
Meraklı.
Konuşkan.
Sıcakkanlı, büyüklerine çok saygılı.
Tatlılar. <laughs> Şimdi e, bizim öğrendiğimize göre bu arada çok teşekkür ediyorum. Buradan Tokyo Yunus Emre Enstitüsü'ne de selamlarımızı gönderelim. Orada bizimle e, çok da güzel ilgilendiler, ev sahiplikleri yaptılar. Aslan öğretmenimizin de bir, birazdan görüntüsü gelecek. E, derste nasıl işliyorlar, işte bunlar neden Türkçe öğrenmek istiyor falan hepsini öğrendik. E, bugüne kadar on bir binden fazla öğrenci Türkçe e, öğrenmek istemiş ve daha doğrusu öğrendi diye umut ediyoruz.
Evet.
Hani bırakmadılarsa. <laughs>
Bu sadece Yunus Emre Enstitüsü mü yoksa?
Evet, sadece.
Yok yok, sadece enstitüde on bir e, binden fazla öğrenci.
Sadece.
Evet.
Şimdi bunu neye bağlıyorsunuz?
Kültürel yakınlık çok kıymetli. Japonlarla Türkler arasında hakikaten e, millet olma şuuru bakımından çok ciddi benzerlikler var. Bir diğer konu da özellikle Amerikalılar e, tanımlarken Japonlarla Türkleri bir aynı kategoriye koyarlar. Çünkü hakikaten Türkler de Japonlar da kendi öz değerlerine çok kıymet verirler. Başkalarıyla mecbur kalmadıkça e, bir ilişki kurmazlar. Hı. Ama Türkler son dönemde değişti. Daha çok açık, daha çok dünyaya seyahat eden, göç alan, göç veren bir topluma dönüştük. Dolayısıyla e, tabiata bakış açıları çok benziyor. Ee, özellikle bizdeki can felsefesi Yunus Emre'nin de özellikle Japonya'da bu kadar sevilmesinin temel sebeplerinden birisidir. Bizdeki can, yani yaratılmış her şey Allah'ın özündendir. O açıdan da Japonlarda da taşlar, işte ağaçlar, nesneler kıymetlidir. O açıdan çok benzerlik var. İnsana duyulan saygı açısından da benzerlikler var. Hı hı. Ama birçok tabii farklı teoriler de var. Özellikle aynı kökten geldiğimize dair dil ailesinin benzerliğinde hem Korelilerle ilgili hem Japonlarla ilgili bu, bu tür iddialar da var.
Evet.